Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. Kartlarımı sizin için karıştırıyorum güzellerim. Ve bakalım haftalık burç yorumları sevgili yay burçları için bize neler söyleyecek. Evet, açıyorum. Değnek şövalyesi, kılıç şövalyesi. Şimdi bir adım görülüyor sevgili yaylar. Bu sizin atacağınız bir adım. O kadar kararlısınız ki yapmak istedikleriniz konusunda ne istediğinizi çok iyi biliyorsunuz. Adımınızı atıyorsunuz, yolunuz açılıyor ve diyorsunuz ki hani benim yolumda bana destek olacaksan hayatıma gel. Ama olmayacaksan git, çünkü benim yolum artık açıldı. Ben artık kendi yolumda ilerliyorum. Bu aşk hayatınız için de böyle, iş hayatınız için de böyle. Ne yapmak istediğinizi, vardı, varmak istediğiniz hedefi biliyorsunuz. Güneşin doğduğu tarafa doğru atınızı sürüyorsunuz ve bu yolda sizi destekleyecek olan şeyler artık yanınızda kalacak. Desteklemeyecek olan şeyler de artık yavaş yavaş yolunuzdan çekilecek gözüküyor. Ve bu bağlamda eğer ki aklınızda, kalbinizde, aşk hayatınızda ikizler, terazi, kova burcu birisi varsa bu kişinin sizin yanınızda yer alacağından ve sizi destekleyeceğinden bahsediyor. Ve e, bir değişim dönüşüm süreci içerisine girdiğinizi söylüyor. Bu değişim yeni başlamamış güzellerim. Özellikle de sizin aldığınız bir sorumlulukla başlamış. Evet, belki yolunuzu açmışsınız. Bu yolda ilerliyorsunuz ama kolay olmamış. Bir sorumluluk alınmış. Bu sorumluluğun üstesinden gelinmiş. Onun sayesinde açılmış ve şu anda zaten size hani gelip de şunu söyleyemezler. Tesadüfen oldu. Bak şansa, işte sen orayı kazandın ya da oraya işe girdin ama şansa girdin. Ya da sen yaptın ama işte şanslıydın. Bak biz şanssızız. Sana böyle bir şey söyleyemezler. Çünkü sen öyle büyük bir sorumluluğun üstesinden gelmişsin. Öyle güzel bir şey başarmışsın ki kimsenin konuşmaya hakkı yok. Zaten dinlemeyeceksin bile. Ve e, belki de eğitim hayatınla ilgili bir karar verdin. Orada uzmanlaşmak, o konuda ustalaşmak, yüksek eğitim almak e, ya da hani o konuda bir okula kaydolmak ya da daha fazla bilgi almak, kendini geliştirmek istediğim bir şey ve burada bunu başarabileceğinden bahsediyor. Belki de kimsenin başaramadığı bir şeyi başarmaya adım atmış görülüyorsun. Ve buraya baktığımda çok yeni, her şeyin çok başındasın. Evet, bir şeyler geçirmiş ama daha önünde uzunca da bir yol olduğundan söz ediyor. Devam edelim.
Değnek kralı, güç kartı, hmm, büyücü. Şimdi birileri sana egoist muamelesi yapıyor. Ama ben burada egoist olmadığını görüyorum. Tam tersine mütevazi değilsin ve mütevazi olunacak da bir konumun yok. Çünkü güç kartını elde etmişsin artık. Bak, büyücü ve güç. Yani sen artık bir şeyler yapmışsın. Ve hani bunun egoyla da bir ilgisi yok. Yaptığın şeyi de yapmıyor gibi göstermene gerek yok. Belki iş yerinde bir başarı elde etmişsin zaten. Hani o da bir havalara girdi falan. Yo, havalara girmedi. Bak, senin için konuşuyorum. Hani insanlar belki senin hakkında böyle söylüyor. Zaten kimsenin yapamadığını sen yapmışsın. O yüzden bırak da biraz yani senin borun ötsün diyor güzellerim. Ve o yüzden hani bu dönemde birileri gelip sana işte şöyleydi de böyleydi de derlerse zaten hiç oralı olmayacağından söz ediyor. Ve sen açtığın yolda değnek kraliçesi ve değnek kralı çok güzel bir bütünlük yakalayarak ilerleyeceğini söylüyor. Bu bir partnerlik olabilir, bu bir işbirliği olabilir. Senin yolunu açacak, seni hedefine yaklaştıracak biriyle yapacağın bir anlaşma olabilir. Ya da bir işe girebilirsin. Burada gerçekten çok güzel bir yol senin önünde açılacak. İnsanlarla işbirliği yapacağın. Hani şu gereksizleri saymıyorum sana konuşanları. Ama birisi seni çok tutacak belki de. Hani o onu tutuyor, bak yalaka, bak şöyle, hayır alakası yok. Çünkü senin yaptığın doğru şeyleri görüyor. Ve buraya baktığımda emeklerinin karşılığını almaya başlayacağını söylüyor ve bu hafta Perşembe gününün enerjisinin senin için çok önemli olduğundan bahsediyor. Devam edelim. Kupa ası. Ha, şimdi. Senin aklında kalbinde birisi mi var? Onu unutamamışsın ama bir taraftan da şey diyorsun. Unutmam gerekiyor, artık yeni bir sayfa açacağım aşk hayatımda. Hiçbir şey eskisi gibi olmasın mümkünse diyorsun belki aklından. Hani eskiden yaşadığım şeyler tamam güzeldi ama e, hani şey olsun istiyorum. Ben kendi yoluma bakmak istiyorum. Yani mutlu olacağım, güzel bir ilişki istiyorum diyen arkadaşlarım için ben daha çok ikizler, terazi, kova enerjisi alıyorum. Yükseleni olabilir, burcu olabilir ya da haritasında hava elementi çok yüksek olan birisi olabilir. Sanki onunla aranda bir bağ oluşmaya başlayacak gözüküyor bu dönemde. Ve Ay çok sağlam bir adım atacaksın sen aşk hayatında. Sanki hani böyle adını taşlara kazıyacaksın gibi ya da aşkınız çok sağlamlaşacak. Ee, çok güzel, çok kalıcı bir ilişkiye başlayacaksın eğer yalnızsan. Ya da hayatında birisi varsa onunla gerçekten hani bir daha bağlarınızın kopmayacağı, e, daha da sağlamlaşacağı yeni bir sürece adım atıyor olabilirsiniz gözüküyor güzellerim. Peki, devam ediyorum. Şimdi aklınızdan, kalbinizden şu anda merak ettiğiniz sorularınızı geçirin güzellerim. Neyi merak ediyorsunuz? Neyin cevabını almak istiyorsunuz? İsterseniz tek bir soru sorabilirsiniz. İsterseniz de üç tane soru sorabilirsiniz. Tek bir soru sorarsanız üç kartı da dinleyebilirsiniz. üç soru sorarsanız da her birine ayrı ayrı sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Evet, açıyorum. Kılıç yedilisi, Kupa dörtlüsü ve kupa sekizlisi. Şimdi tek bir sorun varsa diyor ki geçmiş geçmişte kaldı. Eskiden yaşadıklarını düşünüp dertlenmene gerek yok. Çünkü önünde o kadar güzel bir yol var ki senin için açılmış olan, bu yolda ilerleyeceksin. Geçmişin acısını çıkartacaksın diyor. Ve sana geçmişten gelen insanlar olacak. Sana hala bir şeyler e, umut bağlamaya çalışan, seni yolundan çevirmeye çalışan, e, bize bak bak biz buradayız demeye çalışan, belki eski sevgilin, belki eski arkadaşların olacak ama senin bunlarla hiç işin yok çünkü e, bitirmişsin, o sayfaları artık kapatmışsın diyor. Ve eğer ki tek tek sorular sorduysan, Kılıç Yedilisi diyor ki geçmişi geride bırak, bitti çünkü artık. Kupa dörtlüsü, gelen teklifler olacak sana, ondan haber gelecek mi, ne olacak diyorsan ya da hani o iş yerinden evet gelecek ama çok beğenmeyebilirsin diyor. Ve burayı seçtiysen eğer önünde çok güzel bir sürecin başladığını ve şu anda bu sürecin tam başlangıç aşamasında olduğundan bahsediyor güzellerim. Şimdi kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki güzel enerjiler daha çabuk size ulaşsın. Tekrar görüşmek üzere.